Kapaklarımızı 10 dakikaya yakın kaynatalım arkadaşlar. Diğer taraftan da demliğimize suyumuzu koyduk ve turşumuz için hazırladık ve kaynatıyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere çok güzel bir turşu tarifini vermek istiyorum. Acı biber turşularımızdan yıkadık biberlerimizi, hazırladık. Varsa burada başlarında olan çöpleri varsa onları temizliyoruz. Burada yine diğer malzemelerimizde sarımsak, benim sarımsağım küçük olduğu için 2 baş sarımsak kullandım. Sizlerin büyükse bir baş sarımsak da yeterli olacaktır. Burada sirkemizi hazırlıyoruz. Limon tuzumuz, toz şekerimiz, turşuluk olan, kaya tuzu olan iri tuzumuz var. Sirke arkadaşlarım, isterseniz elma sirkesi veya üzüm sirkesi, hangi sirke varsa elinizde hepsinden kullanabilirsiniz. Tarifimize geçmeden önce arkadaşlar şişelerimizi güzelce kaynar suyla yıkıyoruz ve hazırlıyoruz. Kapaklarımızı 10 dakikaya yakın kaynatalım ve daha sonra kuruladıktan sonra bunun yapım aşamalarını birlikte başlayalım inşallah. Ben yarım kiloluk şişelere ve daha da küçüğü olan, onun daha küçük olan şişelere koyacağım. Sizler bu tarifimizi açıklama bölümünde de yine kiloluk olan ölçüleri de vereceğim sizlere. Hangi şeyi yapmak isterseniz onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım inşallah. Biberlerimizi yıkamıştık. Biraz biberlerimizden koyduktan sonra aralarına sarımsaklarımızdan koyalım ve tekrar bu şekilde yerleştirelim. Yaprak veya başka türlü yine kaldıysa saplarını da temizleyelim.
Biberlerimizi şişemize doldurduk ve aralarına sarımsak ve üzerlerine yine sarımsaklarımızdan koyuyoruz. 1 kiloluk şişemiz varsa 1 yemek kaşığı, yarım kiloysa 1 tatlı kaşığı şekerimizi ilave edelim. Küçük şişelerimize de 1 çay kaşığı kadar şekerimizden ilave ettik. Turşuluk tuzumuzdan 1 tatlı kaşığı kadar büyük olanlara, 1 çay kaşığı da küçük olanlara koyalım şişelerimize. Dediğimiz gibi arkadaşlar 1 kiloluk şişe ise bunları 1 yemek kaşığı olarak katacağız. Limon tuzunu da 1 tatlı kaşığı kadar katalım büyük şişelerde. 50 miligram kadar olan çay bardağının yarısında sirkemizi koyalım. Yarım kiloluk şişelere de 1 çay kaşığı kadar limon tuzu. Bunun yarısı kadar da küçüklerine koyuyoruz. Çok az.
1 kiloluk şişede de 1 tatlı kaşığı kadar limon tuzu koymamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Sirkemizi yarım çay bardağı kadar sirke koyduk ve diğerlerine de yine aynı şekilde yarısını koyarak yarım çay bardağının yarısını ilave edeceğiz arkadaşlar. Üzerlerine kaynatmış olduğumuz suyumuzdan dökerek kapaklarını sıkıca kapatalım ve ters çevirerek soğutana kadar, şişelerimiz soğuyana kadar bekletip serin bir yerde muhafaza edelim. Bunlar gibi birçok tariflerimiz kanalımızda var arkadaşlar. Onları da linklerini de paylaşacağım. Deneyin, bakın çok memnun kalacaksınız inşallah. Kapaklarımızı kaynattık ve kuruladık. Bakın, ilk önce kendimize doğru çevirelim ve daha sonra sıkıca kapaklarımızı kapatalım. Küçüklerini de yine aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar şişelerimizi biraz aşağı yukarı yaparak malzemelerin tamamen geçmesini sağlayalım ve kapaklarımızı kapattıktan sonra ters çevirelim.
Üzerini kapatalım ve soğuyana kadar bekletelim. Soğuduktan sonra serin bir yerde muhafaza edelim. Turşularımızı hazırladık. Ağzını sıkıca kapatıp ters olarak koymuştuk. Ve soğuduktan sonra serin bir yerde muhafaza ediyoruz arkadaşlarım. Sizler de bu tariflerimizi yaparak göreceksiniz ki gerçekten de hiç bozulmayan çok güzel turşu tariflerimiz. Başka yine tariflerimizi de açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de ziyaret ederseniz memnun olurum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Beğendiğiniz videolardan da paylaşarak bizlere destek olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Değerli yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Yapmış olduğunuz yorumlar için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah.